Merhabalar, videoma hoş geldiniz. Bugün sizlerle Body kitabımızdan başlangıç seviyesinde bir okuma parçası çalışması yapacağız. Parçamızın adı Brain Power, Beyin Gücü. Your brain is your body's control center. Beyniniz vücudunuzun kontrol merkezidir. It makes it possible for you to think and move. Beyniniz sizin düşünmenizi ve hareket etmenizi mümkün kılmaktadır. It makes arkadaşlar, o yapmaktadır. O bunu sağlamaktadır anlamında kullanılıyor. Neyi sağlamaktadır? It make it, onu sağlamaktadır. Possible for you, sizin için mümkün yapar. Neyi mümkün yapar? To think, düşünmeyi ve hareket etmeyi arkadaşlar. You use your brain to speak, see, hear, touch and taste things. Siz beyninizi konuşmak, görmek, işitmek, dokunmak ve tat almak için kullanırsınız. Use something to do something arkadaşlar. Bir şeyi yapmak için kullanmak. You use your brain to speak. Beyninizi konuşmak için kullanmak anlamında kullanılır. It works all day and all night, even when you are asleep. O tüm gün boyunca ve gece boyunca. Buradaki all day arkadaşlar gündüzleri kastediyor aslında. Ve bütün gece, all night. Even, hatta when you are asleep, hatta siz uyuduğunuz zaman. Here are a small number of the things your brain can do. İşte burada sizin beyninizin yaptığı küçük birkaç iş söyleyeyim. Yani burada here are arkadaşlar, işte burada anlamında kullanılıyor. Ne buradaymış? A small number of things. Birkaç küçük iş. A small number, küçük bir numara, küçük bir sayıda. Küçük bir sayıda ki işleri sayayım. Neymiş bu işler? Your brain can do. Burada arkadaşlar things ile your brain arasında bir that cümlesi veya which var arkadaşlar. Yani things'i tanımlıyor. Sizin beyninizin yapabileceği şeyler anlamında kullanılıyor. Sizin beyninizin yapabileceği küçük sayıdaki birkaç işi sayayım.
The front of the brain is linked with personality. Beyninizin ön tarafı alakalıdır, bağlıdır. Linked with, bir şeyle bağlı olmak, bir şeyle alakalı olmak demektir arkadaşlar. Personality, kişilikle. Beyninizin ön tarafı kişiliğinizle ilgilidir, alakalıdır. Left or right, sol taraf mı, sağ taraf mı? In right-handed people, the left side of the brain is responsible for facts, figures and language. Sağ elini kullanan insanlar için güzel bir kalıptır arkadaşlar. In right-handed people, sağ elini kullanan insanlar için the left side of your brain, of the brain, beyninin sol tarafı is responsible for, sorumludur. Burada responsible for bir şeyden sorumlu olmak demek. Şimdi neyden sorumlu olduğunu söyleyecek arkadaşlar. Facts, gerçekler, yani hareketler, işlemler. Figures, sayılar and language ve dilden sorumluymuş arkadaşlar. The right side controls the ability to draw and make music. Sağ tarafı kontrol edermiş. Neyi kontrol edermiş? The ability to, bir şey yapacağını kontrol edermiş. Bir şey yapabilmesini kontrol edermiş. The ability bir şeyin kabiliyeti olmak demek arkadaşlar. Neyi kabiliyeti varmış onu söyleyecek şimdi. Draw, resim çizmek ve müzik yapmak arkadaşlar. Sağ tarafı müzik yapma ve resim çizme kabiliyetini kontrol edermiş. But for left-handed people this may be reversed. Fakat sol elini kullanan insanlar için bu tam tersi olabilir. Reverse bir şeyi tam tersine çevirmek demektir arkadaşlar. This area deals with movement. Bu bölge, gösterdiği bölge arkadaşlar, yani ön tarafı gösteriyor. Bu bölge hareketinizle ilgilenir. Deal with bir şeyle ilgilenmek, bir şeyle alakalı olmak demektir. This part of the brain deals with touch. Beyninizin bu bölgesi ise, mavi ile işaretlenen bölgesi ise arkadaşlar, dokunma ile ilgiliymiş. Sight is controlled right at the back of the brain. Görüş, görme yani sight, görüş, görme anlamında kullanılır. Kontrol edilmektedir.
Hemen beyninizin arka bölgesinde. Buradaki right sağ tarafta demek değildir arkadaşlar. Bunu karıştırmayın. Right at the back demek arkadaşlar. Hemen arkasındaki, right hemen anlamında. Hani biz Türkçe'de hemen şu arkadaki deriz ya, o anlamda. Görüş hemen beyninizin hemen arkasındaki bölgeyle kontrol edilir. Yani burada yeşil işaretlenmiş bölge. The size of your brain deal with hearing, smell and taste. Beyninizin bu tarafları ise arkadaşlar, şu işaretlenmiş olan tarafları ise ne ile ilgilenirmiş? İşitme ile, hearing işitme demekti. Smell koklamayla, taste tat almayla ilgilenirmiş arkadaşlar. This area is linked with coordination. Bu bölüm ise koordinasyonla ilgilenir. The brain stem controls your breathing. Brain stem arkadaşlar beyin sapı demektir. Beyin sapı olan bölge, yani işaretlenen bölge, sarıyla, en alttaki sarıyla işaretlenen bölge nefes almanızı kontrol eder. Jelly head. Jelly, jöle şeklindeki kafa. The brain is soft, like jelly. Beyniniz yumuşaktır. Soft yumuşak demekti. Like jelly, jöle gibi yumuşaktır. The bones of the skull protect it from bumps. Kafatasınızın, skull kafatası demek. Kafatasınızın kemikleri onu korumaktadır. Protect it, onu korumaktadır. From bumps. Protect it from bir şeyden korumak demektir. Bumps ne demek arkadaşlar? Vurma, çarpmalar. Çarpmalardan korumaktadır. Kafatasınızdaki kemikler onu, yani beyninizi çarpmalardan korumaktadır. Evet arkadaşlar, burada okuma parçamızı sonlandırıyoruz. Gördüğünüz gibi arkadaşlar, kelime zenginliği fazla olan bir parçaydı arkadaşlar. Aynı zamanda gramer konusu da mümkün olduğu kadar çok konulmuş. Bunu özellikle yapmıyorlar. Dilini kendileri bu şekilde kullandıkları için yapıyorlar. Siz buna yabancı olduğunuz için sanki konulmuş gibi geliyor ama bunları öğrendikçe sizin için de bu dili kullanmak artık bir gereç, araç olarak olacak arkadaşlar. Kendi düşüncelerinizi, kendi ifade etmek istediklerinizi anlatmak için bu deyimleri, bu sözcükleri, bu gramer yapılarını kullanacaksınız. Ama mümkün olduğu kadar pratik yapmanız gerekiyor. Nasıl pratik yapacaksınız? Bu hikayeyi de tekrar tekrar dinlediniz ya. Bu dinledikten sonra arkadaşlar aklınızda neler kaldı? Bunları kendinizce mesela beyni size anlatayım arkadaşlar veya çocuğunuza anlatacaksınız veya kendi kendinize aynada anlatacaksınız. İngilizce olarak ne kadar kaldıysa aklınızda bir paragraflık bir konuşma yapacaksınız mesela. Kendi kendinize bunları anlatmaya çalışacaksınız. Beyin şu kadar parçadan oluşmaktadır gibi başlayarak.
Evet arkadaşlar, böyle pratik yaptığınız sürece de göreceksiniz ki zamanla okuduğunuzu daha iyi anlayacaksınız. Daha iyi yazılar yazacaksınız. Daha iyi konuşacaksınız. Daha doğrusu kelime hazineniz daha da zenginleşmiş olacak. Hepinize kolaylıklar diliyorum. Videomuzdan hoşlandıysanız like atmayı ve kanalımıza abone olmayı lütfen unutmayın. İyi günler.